Dersim yarım saat sonra. Bir öğrencimle şimdi online konuşacağım. Ee, seyahate gitmişti. Bana çikolata göndermiş.
Bak ne öğrenciler var.
Ama bu öğrencim var ya,
Bak spor yapınca bak çikolata bile görünmez olabiliyor insan.
çikolatayı çok sevdiğimi biliyor. Gencecik bir kız. Gece dörtte de yatsa dersini iptal etmeyip sabah dokuzda mutlaka ben ondayımdı.
Zayıf mı?
Zayıf, normal. Çok zayıf değil. Çok iyi bir vücuda sahip oldu sayemde. Çünkü çok zayıftı. Kalçası yoktu. Kuadrisepsi falan görünmüyordu. Şimdi onlar görünüyor. Ben çıktıktan sonra da dersten koşu bantında mutlaka bir saat geçirir. Şu an mutlaka e, şeydedir. Koşu bantında vakit geçiriyordur.
Bizim bir arkadaşımız vardı İsa'da, Saniha diye. Mesela su içecektim, su dolduruyor. Su doldururken squat yapardı böyle.
E, aynen.
Böyle.
Sonra detaylı bir şey anlatıyorsam pre- ama su elinde bu sefer prese geçiyor.
Onun adını ben squat Saniha koymuştum. Mesela seninle konuşuyor değil mi? Böyle yapıyordu. Evet, sen ona anlatıyorsun, o seninle konuşuyor. Böyle. Böyle.
Gökçem günaydın.
Günaydın. Geliyor mu sesim? Kulaklıktayım.
Geliyor bebeğim. Döndün mü? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Döndüm dün. Döner dönmez kendimi <laughs> koşu bandında buldum. Aynen öyle Ayşem. Beni biliyorsun. Senle ders yapamadığım günler koşu bandındayım.
Bu arada çok teşekkür ediyorum. Bana çikolata göndermişsin.
Evet, her zaman.
Ee, daha açmadım. Çikolata manyağı olduğumu biliyorsun. Hani bir öğrenci hocasına çikolata alıyor. O da güzel. Kendine de aldın mı?
Ayşem sen zaten fiziğin o kadar güzel ki sen çikolata yesen de bir şey olmaz. Kendine çok iyi bakıyorsun.
Ee, çok teşekkür ediyorum Gökçem. Orada da çok dikkat ettiğin, güzel güzel yürüdüğün için helal olsun sana.
Evet, her zaman.
Yarın sabah dokuzda sendeyim o zaman.
Tamamdır, bekliyorum hocam.
Çok teşekkür ediyorum tekrar. Günün güzel geçsin.
Öpüyorum seni çok Ayşem.
Bay bay canım. Bay bay. Evet, haftanın son dersi. Tüm vücut çalışıyoruz. Büyük ağırlık kullanıyoruz. Suyunuz, minderiniz, havlunuz. Hazır mıyız? Kapatıyorum yorumları. Ders zili çalıyor. Gel bakalım, aç bacağını. İyice bir esne. Esne. Nefes al. Ver. Al. Ver. Bir kez daha.
Sekiz, dokuz, on, kal. Yavaşça toplan, aç göğsünü. Arkadaşlar,
Benim çenem durmaz ki şimdi.
misafirimiz var bugün arkadaşlar. Gel, biraz daha gel bak. Bak hadi kolay bir şey yapalım. Bir. Şimdi sağ kolunu yana aç. İki, üç. Armağan açamaz, ben varım çünkü.
Yukarı mı aşağı?
Dört, beş, altı. Kafamı kırmazsın değil mi? Haydi bir daha. Kal. Gel şimdi değiştir. Bir, iki, üç. Dumbbell'ın elinde. Yavaşça geriye gel. Çek. Hop. Çek. Yedi, sekiz, dokuz. Çift kol yukarı. Bir, iki, üç. İyice ağırlık çökecek şimdi. Dört, beş, üç, dört, beş.
Ama omuz kaslarım felç oldu.
Karın yapalım mı?
Evet.
Hop, sırt üstü yattık. Omuz yukarıda, kollarını öne uzat. Gel teker teker. Gözler karna bakıyor. Hop, iki, üç, dört. Hadi konuş. E, susmuyordun derslerde.
<laughs> Oh.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son, iki, üç, dört, yedi, altı, beş.
Bugünkü kalori açığımı tamamladım. <laughs> Teşekkür ederim.
Bırak. Dumbbell'ı da bırak.
Çok zayıfladım değil mi?
Bas. Avuç için yerde.
Fark etmedim.
Kalçanı yukarıya kaldır. Tarihi bir dersti.
<laughs>
Evet. Ağır misafirimiz vardı. Çok özlemiştim kendisini. Ben de çok terledim. Amacına ulaştım. Yağlar gitsin, gelsin kaslar. Yaz geliyor. İyi hafta sonları herkese.
Ayşe mesela şimdi ben diyelim paket aldım. Ne oluyor?
Hı hı.
E, hep sabah mı ders yoksa
Ee, mesela pazartesi sabah, perşembe akşam, çarşamba sabah, perşembe akşam, cuma sabah. Yani bir gün sabah diyelim ki on buçuktaki derste sen müsaitsin, derse girebil- giriyorsun.
onu ben kendim ayarlayacağım.
Giremediğin zaman, o gün işim var, toplantım var, uyanamadın.
Ertesi gün akşam.
Hayır, istiyorsan o dersi ben de kaydediyorum.
Kendi kendine yapıyorsun.
Kendi kendine oradan bakıp yapabiliyorsun. Ya da diyorsun ki ben banttan yapmayı sevmiyorum. Yarın akşam nasıl Ayşe Hoca'nın altta dersi var. Alttaki dersime girebiliyorsun. Her dersi başka yapıyorum. Yani bir gün ağırlık kullanıyoruz.
Büyük ağırlık tüm vücut. Bir gün direnç bantı kullanıyoruz. Bir gün havlu kullandırıyorum. Bir gün e, ayak bileğine ağırlık taktırıyorum. Bir gün sadece vücut ağ...
Ha bir de bunları eve almak lazım yani.
E, ba
Evde ufak yollu bir spor salonu kurmak.
e, aslında bir şey söyleyeyim mi? Yani, yani siz baktığınızda mesela bende bir şey görmüyorsunuz. Yani direnç bantları Decathlon'da bile var.
Bende var direnç bandı.
Hani en ucuz şeyler diyeceğim. Bazıları e, şey ayak bileğine ağırlık kullanmıyor. Çünkü kalça yaptığımız zaman tekrar sayısını fazla yapıyorum ve setli olarak yapıyorum ki yağ yakımı olsun, yağ hani kas kitlesi ortaya çıktı diye.
Hiç erkek var mı?
Yok, şu anda hep bayan. Ee, şey döneminde vardı, pandemi döneminde vardı. Ee, ben tabii yirmi tane ders veriyorum ama ben aslında buradan e, şöyle yola çıktım. Pandemi döneminde bütün eğitmenler ücretsiz ders veriyordu. Ben de öyle ders veriyordum ve sabah akşam ders veriyordum. Sonra ücretliye geçildi. E, baktım zaten ben de para kazanamıyorum. E, benim gibi birçok insan para kazanamıyor. Ama ben e, online yani ücretli derslere çok geç başladım. A, dedim ki ben kazanamıyorsam başkaları da kazanamıyor. O zaman çok kimseye hitap edeyim. Çünkü hayatında spor yapmayan insanlar bu pandemi döneminde spor yapmaya başladılar. E, maddi durumu el vermeyip yapamayanlar vardı. E, ben yüz seksen lirayla başladım. Ayda yirmi ders yüz seksen lira. Ve hala o mantaliteyle gidiyorum. Az öğrencim var. Hani en azından ha tabii fiyatımı öğrenince mesela bana diyorlar ki e, siz fiyatınız ne kadar? Şu kadar. İşte her dersi kaydediyorum. Her derste farklı içerik var falan. Siz yeni eğitmen misiniz? Çünkü bize şu olmuş. Ben bunu kesinlikle anladım yani. Eğer senin ücretin pahalıysa sen iyi bir eğitmensin.
E Türkiye'de algı hep o.
Maalesef öyle. Evet, yeni sayılırım diyorum. Yani yirmi dokuz yıl falan Hillside'da çalıştım. Akademi mezunuyum diyorum yani. Bir sürü eğitmen aldım.
Hakikaten dışarıdan algılandığı gibi spor yapmak pahalı bir şey mi?
Değil.
Hoş bir şey söyleyeyim. Mesela şimdi benim gittiğim yer Ayvalık'ta pahalı mı? Evet pahalı. Verdiği hizmete göre pahalı.
İşte şimdi onu söyleyecektim.
Şimdi anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çünkü çok ufak bir otelin ufak bir salonu mesela
Konsept, küçük bir yer.
her türlü ağırlık fitness aleti bile yok.
E çünkü o kadar pahalı, hem sığmaz hem küçüktür.
Sığmıyor. Ama ama mesela geçen yıla göre yüzde iki yüz zamlandı.
Ama butik yer, oteller her zaman çok pahalıdır. Spor salonlarına göre oteller çok daha pahalıdır. Çünkü e, başka yer yoktur.
Ama Ayvalık'ta başka yer yok.
Peki özel dersler ne kadar orada?
Ee,
Mesela pilatese giriyorsun, ne kadar?
girmiyorum ben. Ya para almıyor benden arkadaşım.
Ha, mesela ben ee, burada soruyorum hakikaten arkadaşlarıma. Ayşe en ucuzu diyor bin iki yüz lira. Yani ben evet o da paket alırsam hani onluk yani on iki bin lirayı peşin ödersen.
Ders başı.
Hani benim diyor eski öğrencilerim var pandemi öncesinden beri. Hani onlar diyor bana yakın olduğu için onlardan sekiz yüz elli lira falan alıyorum. Ama ben şunu da biliyorum. Geçen yaz, bu geçtiğimiz yaz değil, geçen yaz ders başına bin beş yüz lira oluyor. Ya dedim ki ben öğrenci olsam ya haftanın üç günü spor yapmam lazım.
dört bin beş yüz lira haftalık. Sonra bir de bana diyorlar ki Ayşe, biliyor musun işte Mini Cooper'la geziyor, Jeep'le geziyor. E, ben de ders başına bin beş yüz lira alırsam Armağan, ben de gezerim, sen de gezersin. Her şeyin bir oluru var.
Bir Ayvalık'taki spor salonuna bir de mesela ıslak alanlar da dahil. Hamam, e, şey sauna, buhar odası var.
E onları dahil etmek zorundalar. E, ancak keseye girersen ekstra para veriyorsun.
Evet. Saunayı falan kullanabiliyorsun bu fiyatı.
Ama e, orada hiç böyle şey yok mu? Mesela evinde ders, evini stüdyoya çevirmiş olan eğitmenmiş.
Varmış. Hiç gitmedim.
Ha, bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Mesela
Zuhal diye bir kız vardı pilatese.
sen bir yayınladın onu, gördüm.
Aa, çok gidiyordum Zuhal'e.
Evet.
Haftada iki üç kere gidiyordum Zuhal Ayvalık'tayken. Evlendi, Çanakkale'ye gitti.
Ha, o zaman benim gelmem lazım. Ne olacak ki, buradan bir atlarım, gelirim.
Evet. Ama mesela onunla Cadillac falan yapıyordum. Mutluydum mesela o zaman.
Çünkü çok zorlanmıyordun. O yüzden sen zora gelemiyorsun.
Cadillac seviyorum.
Evet, Cadillac güzel, daha rahat. Bazı hareketleri daha kolay yapıyorsun ama bazılarında da zorlan, zorlanıyorsundur. Ama e, sen vücut ağırlığını da çok iyi yapıyordun.
Ya hala yapıyorum.
De, devam ediyorsun, yürüyüşler devam. Onu zaten yapman lazım.
Hala her gün elli dakika yürüyorum.
Evet, onu yapman lazım zaten.
Ağırlık da yapıyorum. Bir orada spor hocası var. O bana bir program yazdı. Onunla yapıyorum mesela.
Aa, iyi güzel, kopmaman. Yani sevmediğin halde yıllardan beri yapıyorsun ya.
Ama o artık şey oldu. Çok yani o kadar uzun yıl yapınca yapmayınca vicdan azabı çekiyorum.
Ha, şimdi onu söyleyecektim. Bu nasıl ki acıkınca yemek yiyorsun.
Onun gibi.
Evet. Hep onu söyle. Mesela benim bir öğrencim var. E, pandemi öncesinden beri falan gidiyorum. Ay Ayşe dedi yani ben hani oldu ki parasız kaldım. Ben asla ben ve sabah yedi buçukta yapıyor benimle. Ondan sonra işe gidiyor.
Ben altıda gelirdim ya İsa'yda.
Ay evet. Bir de trafiğe kalmamak için erken gelip kulüp açılmadan arabada uyurdun falan yani.
Altıda erkenden gelip beklerdim kulüp açılmaması. Evet. Kulüp açılana kadar beklerdim. Öyle bir azim.
Bir de a, a, şey ha gelirdi.
<laughs>
O zaman üniversiteye gidiyordu şeye, Bahçeli Evler tarafına. Orada ders verirdin üniversitede. Oradan gelirdin, Medyapım'a geçerdin.
Gençtim o zaman.
Hala genciz ya. Hala genciz.
Çok.